Bakın bazen mekan temiz olur ama mekana tayin edilen yönetici temiz değildir. Yani bazen zorlanmıyor değiliz. Biliyorsunuz iki sene önce Kabe'nin imamlarından olan Sudeys dünya kamuoyuna açıklama yaptı. Hatırlarsınız. Biz dedi e, dünyayı dedi hamdolsun ki Amerika ile birlikte e, idare ediyoruz. Şimdi burası Allah'ın evi olsa bile böyle bir zihin, böyle bir inanç, böyle bir karakterin arkasında hangi namazı kılabilirsiniz? Acaba kılınmış olan namazlar e, iade edilmeli midir? Biraz ironi yaparak söylüyorum. Tabii ki onlar geçmiştir. Yani dolayısıyla olay sadece bir mekanda e, bir takım ritüel ve şekillerle eğilip kalkma değildir. Bakın kardeşler, kıymetli Müslümanlar, İmamın namaz kıldırdığı yere mihrap adı verilir. Mihrap harp yeri demektir. İmam ümmetin komutanı, lideri, öncüsü, yol göstereni, rehberi demektir. Daha genel manada bir tanımlama yaparak bunu söylüyorum. Dolayısıyla bugün arkasında namaz kıldığımız insanların bu yönüyle mümin, muvahhid ve muttaki olmalarını aramak durumundayız. Bu bizim bir kanaatimizdir. Cahiliye toplumlarında bir insanın mümin olma vasfına muttali olmak isteriz. Şahit olmak isteriz. Belki biz şahit değilizdir ama ona şahit olan güvendiğimiz birisinin şehadetini de kabul ederiz. Onun için biz şahit olmadığımız birisinin arkasında namaz kılmaz, cenaze namazını da kılmayız. Bunları yapmıyor olmamız onları tekfir ettiğimizden dolayı değildir. Yalancı şahitlik yapmak istemiyoruz ve böyle önemli bir yetkiyi tanımadığımız, güvenmediğimiz, şahit olmadığımız birisine böyle bir yetki ve tasarruf vermek istemiyoruz. Ha bunu bir tekfir meselesine dönüştürmek de istemiyoruz. Ama dürüst davranmamız gerektiği kanaatindeyiz. Yani E, etiketinin, ünvanının, vasfının ne olduğunu önemsemiyoruz da. Yani bizim için mümin olması yeterlidir. İnşaatta bir e, temizlikçi de olabilir, sokağı temizleyen bir çöpçü de olabilir. Bizim için etiket ve ünvanlar yoktur. Biz Allah'ın verdiği vasıflara muttali olmaya çalışır ve bu vasıflar üzerinden insanlara sevgi, ilgi ve değer veririz. Yani birine göstereceğimiz sevgi de tepki de hep ilahi ölçüler doğrultusundadır. Böyle olmak durumundadır. Çünkü takva buradadır. İnne akramakum indallahi etkakum. Ölçüyü biz buradan ele alırız. Şimdi